Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün arkadaşlar Fenerbahçe olduğumu biliyorsunuz arkadaşlar. Fenerbahçe olduğum için arkadaşlar size şimdi Fenerbahçe formasını göstereceğim. Arkadaşlar Fenerbahçe formasını göstereceğim dedim. Evet, şimdi üstüme giyeceğim. Videoyu durdurayım şurada. Arkadaşlar ben Fenerbahçe'yim bildiğiniz gibi. İşte arkasında 10 numara, sevdiğim numara. Adım da Halil bildiğiniz gibi. Halil Efe. Ben Halil yazdırdım tek. Ben arkadaşlar arkasında da şu dikkati önem çektirmişler. Fener işareti. Şimdi arkadaşlar ben bu formayı bir üstüme giyeyim. Arkadaşlar formayı üstüme giydim. Şimdi formayı üstüme giydim arkadaşlar. Formayı üstüme giydim. Size de şöyle göstereceğim şimdi kendime. Arkadaşlar işte formam gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir forma. Siz de Fenerbahçeli olun bence. Siz de böyle bir forma alın arkadaşlar. Şampiyon Fenerbahçe çünkü. Ve arkadaşlar görüşürüz.